Şimdi milli güvenlik dediğimiz zaman bir ülkenin, yani Türkiye'nin yaşayabilmesi için milli güvenliğini sağlaması lazım. Milli güvenliğinizi sağlayabilmek için de sınırlarınızın dışındaki milli menfaatlerinizi korumanız lazım. Yani sadece sınırlarınızı kapatıp Türkiye'nin içerisine oturursanız, ben burada rahat huzur içerisinde yaşarım derseniz sizi yaşatmazlar. İşte bizim bugün içine düştüğümüz durum bu. Biz kendi sınırlarımızın dışındaki milli menfaatlerimizi koruyamaz duruma düştük. Nasıl düştük? Türkiye'nin milli menfaatleri önce Trakya'daki Türklerle ve Balkan'daki Türklerle başlar. Çok önemlidir orası bizler için. Bugün bakın medyaya, Trakya'daki Türklerden, bunlara evladı Fatihan diyoruz biz.
Evet.
Balkan'daki Türklerden bahseden kimseyi bulamazsınız. Gelelim Kıbrıs'a, güneyde. Güvenliğimiz için, Türkiye'de yaşayabilmemiz için en önemli unsurlardan bir tanesi Kıbrıs. Şimdi televizyonları izliyoruz. Diyor ki Güney Kıbrıs Rum kesimi. Şimdi eskiden bunun adı Güney Kıbrıs Rum kesimiydi. Ama iki bin dört yılında Ankara Anlaşması'na ek bir protokolü imzalamak suretiyle bugünkü hükümet Güney Kıbrıs'taki Rum kesimini Kıbrıs Cumhuriyeti olarak tanıdı ve A B üyesi ülke olarak tanıdı. Dolayısıyla kuzeydeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk kesimi durumuna düştü, tanınmıyor çünkü. Karşısına da A B üyesi bir ülke çıktı. Masaya oturuyorlar, görüşme yapıyorlar. E şartlar eşit değil ki. Karşıda bir devlet var. Avrupa Birliği bunu tanıyor. Türkiye'de tanımış bu devleti. Onun karşısındaki Türklerin devletini tanıyan hiç kimse yok. Dolayısıyla masadaki görüşmeden Türklerin menfaatine çıkacak bir karar yok. Bu gerçeği görmek gerekir. Yani biz Kıbrıs'taki milli menfaatlerimizi de kaybediyoruz şu an. Gelelim Irak'a, Kerkük. Misak-ı milli hudutları içerisinde tarihsel bağlarımız var, güvenlik meselemiz var orada. Oradaki hakların korunması lazım. E, iki bin üç yılında Barzani Kerkük'ü işgal etti. Evraklarını ortadan yok etti. Şimdi referandumdan bahsediyorlar. Barzani işgali altındaki Kerkük'ün referandumdan ne çıkar ki? Kim ne bekliyor ki? Dolayısıyla oradaki ulusal evet
Evet, çifte işgal. Yani hem Amerikan askerlerinin işgali altında hem Barzani.
işgali hem Barzani, zaten ikisi birlikte. Şimdi oradaki milli menfaatlerimiz de zarar gördü. Gelelim İran'a. Yüzyıllardır İran'la savaş yapmamışız. Sınırlarımız var. Karşılıklı saygı ve ulusal çıkarlar temelinde ilişkilerimiz var. Ama öyle bir siyasi konjonktür yarattılar ki İran'la sıkı bir işbirliğine hala gidemedik. P K K terör örgütü Irak kuzeyinde, İran sınırlarında yuvalanıyor. İran P J K'a karşı, yani P K K'nın İran'daki koluna karşı mücadele ediyor. Ama biz aynı mücadeleyi yapan bir devlet olarak İran'la müşterek bir politika belirleyemedik.
Kafkaslara bakıyorsunuz. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ toprakları Ermeniler tarafından işgal altında. Onların da haklarını koruyamaz duruma Türkiye olarak düştük. Dolayısıyla dış güvenlik çemberi olarak baktığınızda Türkiye'nin kuzeybatısında Trakya ve Balkanlar'da, güneyde Kıbrıs'ta, yine güneydoğuda Kerkük'te, İran'la sağlam bir politika tayin edemedik ve Kafkaslar'da. Türkiye ağırlığını koyamadı. Yani milli menfaatlerini koruyamaz duruma düştü. Milli menfaatlerini koruyamayan Türkiye kendi güvenliğini de şu an koruyamaz duruma düşmektedir. Biz buna artık sokaktaki yürüyen bir vatandaş olarak sözün bittiği yerde istiyoruz. Yani Türkiye gerçekten sözün bittiği yere geldi.